Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni sabahlar diyorum. Herkese günaydınlar. Gerçekten sesim acayip buruk buruk gelebilir. Kusura bakmayın. Boğazım düzelecek inşallah ama bana dua edin. Sesimi kaybetmek istemiyorum çünkü benim için önemli olan bu. Biz neredeyiz? Eskişehir'deyiz. Kendimi topladım kendime. Allah saçım. Saçımı topladım yani çok şükür mutluyum. Eskişehir'de ne yapıyoruz? Geziyoruz, dolaşıyoruz tabii ki. Ha bir <clears throat> güzel bir dolaştık. Köpek var bizim. Onu da Eskişehir'de. Nerede diyorsun dışarıda. Şu an ismi var tabii ki. Adı Reyna. Güzel bir köpek ismi. Ben sevdim. Seviyoruz. Şuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Sonra çıktık, geçtik. Markete gittik. Sonra da bugün cumartesi. Biz annemle ben herkese mi öyle bir şey. Sonra herkese gideceğiz. Umarım sonra da hava alacağız. Gideceğiz. Masaj şatosu diyarına gideceğiz. Şu an aşırı mutluyum. Tabii ki gideceğiz tabii ki. Yakında onu gözükeceğim. Arkadaşlar bu ilk başlık yazacağım. Onu da Eskişehir vlog diye başlık yazacağım. Sabah Eskişehir sabahı vlog. Bak çok güzel. Evet, çok güzel. Eskişehir'de geldik. Sesi için geldik. Arkadaşlarım. İsterseniz davet edebilirim sizlere. Bugün gelin. Şu an Eskişehir'deyim şu an. Pazar günleri geri döneceğiz. Onun için gelin. Çabukça gelin. Sizler için bekliyoruz. Hemen davet edeyim ki sizlere gelin. Davet edeyim ki sizi bekliyorum arkadaşlar. Annem çağırıyor.
Ha.
Ne oldu? Onlar konuşuyorlar. O için de bu da arka odama gireyim dedim. Ses geliyor. Konuşun. <laughs>
Şimdi gidecekler onlar da şarkıya çıkmıyor.
Tabii ki Ayşe ablamız kahvaltı yapıyor. Bizim için. Çok güzel şeyler kahvaltı hazırlığı yapıyor. Muhteşem kahvaltı.
Kimse yok. İyi. Şöyle kahvaltı arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen peynir var. Domates. Bu ne diyorlar? Reçel. Bu var. Saçması var. Her şey var. Bu ne? Yağmış. Güzel bir yağ. Bu keçi yağ geçiyor. Ama çok güzel bir şey. Kahvaltı. Bu bir de çay. Çayımızı var. Yani ne çayısı? Kardeşi çayı. Benim için mutluyum.
Yapamadılar dediler değil mi? Onu
Çünkü ben çayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü ben kardeşim bu arada. Biliyorsunuz ki. <coughs>
Yok mu? Öyle değil.
Burası bir balkon mudur bilmiyorum da anlamadım henüz. Orası bahçe sanırsam.
Celal götürdü. Bayağı yürüyememiş.
Onu konuşuyorlar.
Şöyle olmuş. İşte yaptığı o. İki sefer orayı götürdü.
4 dakika.
El elimle yapıyor.
Arkadaşlar ben şöyle gireyim. Heh, ses gelmiyor değil mi? Şu an hala pijama duruyorum. Biraz hava alayım ya. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin lütfen. Şu an geldim. Camı açtım. Biraz hava alsın biraz. Burası yaş koku tuttum. Onun için de kusura bakmayın. Ne diyorduk? Heh. Hemen gelin arkadaşlar. Eskişehir'de yani burası evimizde gelin. Sizin için fotoğraf çıkaralım. Gelin fotoğraf çıkın. Güzel bir giyineyim. Hazırlık yapayım diye. Onun için de diyelim dedim. Bu kadar da izlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız eğer, haberdar olmak istiyorsanız eğer, lütfen kanalımıza sayfamıza gidip ve abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın diyorum. Rakibim Simcan var. Benim arkadaşım. Orada Simcan A, A, büyük harfini sakın unutmayın. Simcan'ın boşluk bırakıyorsunuz. Baş harfi büyük L var, L, L'si TV yazıyorsun. O da çıkıyor. Orada abone olabilirsiniz. Benim için yaparsanız çok çok seviyorum sizleri. Gelin Eskişehir'imize sadece gösterdim. Dışarıda gösterebilirim. Güzel bir şura, güzel bir manzara.
Göstermiş oldum arkadaşlar. Orasını biliyorsunuz. Onun için de gelin ve size davet ediyorum. Benim için gelirseniz çok çok memnun kalırım. Belki dışarıda buluşabiliriz. Eğer istemiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Hiç sorun yok. Onun için de gelin ve fotoğrafınıza çıkayım. Sizi çok seviyorum. Bu tarz video istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Şu an sesim küçükçe güzelleşiyor. Mutluyum ama kulağım şu an duramıyorum. Annem götürecek beni. İnşallah. Saçımı bayağı uzattırdım. Yani neredeyse şuraya kadar mı geliyor? Evet, şuraya bak. Biliyor musun? Şuraya kadar geliyor. Önüm ne uzayacak inşallah. Tabii ki buna öyle. Kanalımıza abone olmayı diyorum. Sizi çok seviyorum sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberdar olmak istiyorsanız çok güzel bir video gelecekti. Onu da videolarımıza çıkacağım arkadaşlar. Bir tane çektim. Burada ikinci video çıkacağım. Orada Masal Şatosu'nun diğerlerini vlog olacak arkadaşlar. Onu çıkacağım. Çok severiz. İçine gireceğim inşallah. Masal Şatosu diyarına gireceğim inşallah. İnşallah ben konuşacağım. Yani işte bir alakalı Eskişehir'e. Bir filmi çıkacağım. Güzel bir filmin. Filmin adı Masal Şatosu'nun Diyarı diye projemiz olacak. Onun için de setimizi sesleniyorum. Lütfen setimizi duyun ve kendimize video filmi olacak arkadaşlar. Çünkü 1 milyon ulaştığım için çok şanslıyım. Artık 1 milyon oldum. Sesince filmi çıkıyorum arkadaşlar. Bir şarkı söyleyeceğim. Sonra güzel bir ortamımıza sizlerle olacağız. Sizi seviyorum. Hemen abone olmayı unutmayın ve Sevince kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum canlarım.